Merhabalar değerli izleyiciler. Uzun bir aranın ardından biliyorsunuz Türkiye'ye geri döndüm. Şu anda İstanbul'dan bazı paylaşımlar yapıyorum sizlerle zaman zaman. Dikkatimi bir şey çekti. En son yaklaşık altı sene önce gelmiştim ben İstanbul'a. İstanbul'da daha fazla ağaç vardı. Şu kediciklerin haline bakar mısınız? Bu kedicikler ağaç bulamadığı için şehrin dört bir tarafında bazı hayvanseverler böyle saksılar koymuşlar. Bu kediler de ihtiyaçlarını, tuvaletlerini bu tarz saksılarda giderebiliyorlar. Çünkü caddelere baktığımız zaman çok güzel binalar var, çok güzel yapılar var. İstanbul, Türkiye'nin hatta dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Ancak ağaç kalmamış ya. Ağaç kalmadığı gibi de birçok noktasında hayvanlar, sokak hayvanları, kediler, köpekler ihtiyaçlarını giderebilmek için bu tür saksıları kullanıyorlar. Ağaçların olduğu mekanlar da elbette var. İşte karakolların önünde, camilerin önünde. En azından karakolların ve camilerin önündeki ağaçlara dokunmamışlar. Ama şehrin dört bir yanındaki caddelerde ağaç yok. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yaklaşık üç yıldan fazladır görevde. Keşke bu soruna el atsa. Gerçek manada diyorum. Diğer ilçe belediye başkanlarıyla toplansa da İstanbul'u bu görüntüden kurtarsa. Çünkü gittiğim Roma olsun, Üsküp olsun, Üsküp'te yaşıyorum zaten, Belgrad olsun, Slovakya'nın birçok kentleri olsun, Bratislava olsun, Budapeşte olsun. Gittiğim birçok ülkedeki yerlere baktığım zaman hepsi ağaçlarını korumuş. Örneğin Karadağ'dan bahsedeyim size. Adım başıya şehrin dört bir yanındaki turistik yerlerdeki ağaçlar korunmuş. Ama İstanbul'da ağaçları bırakın, turistik binaları bile korumuyorlar maalesef. En azından Karaköy sahilinde ağaç olabilirdi ama çok küçük ağaçlar var. İnşallah devamı gelir.